Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Facebook'umuzun hem şifresini hem e-postasını hatırlamıyoruz ve bunu nasıl kapatabiliriz? Çünkü Facebook'umuza giremiyoruz. Evet, nasıl kapatırız? Bu benim genellikle videomun altında sıkla sorulan sorulardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, şimdi size bunu göstereceğim. Arkadaşlar, neden Facebook'umuzun şifresini, e-postamızı unuttuğumuzda alamıyoruz? Önemli olan ilk e-postayla ilk şifreyi hatırlamak çok önemlidir. Çünkü Facebook şifremizi yenilerken ilk gelen ilk kodumuz şifreyle e-posta çok önemlidir. Çünkü mail adresimiz olduğu için telefon ya da e-postayı bilmek lazım. Çünkü kod geliyor. Kod geldiğinde de bizden istenildiği gibi şifreyi yenilerken bizden istenilen kodu biz oraya giriyoruz ve yeni bir şifre oluşturuyoruz. Eskiden böyle değildi sistem ama şimdi böyle. Şimdi ben size arkadaşlar nasıl olduğunu göstereceğim. Bu benim Serpil Kartal. Bu bizim arkadaşla kullandığımız ortak bir hesaptı. Yani bu böyle duruyordu. Benim için sıkıntısı yoktu. Benim fotoğrafım falan da var. Arkadaşımın fotoğrafı falan da var. Ortak hesaptı. Şifresini falan bilmiyordum. Birçok uygulama da bunda bende kayıtlıydı. Onlardan da çıkamadım. YouTube hesabına bundan bağlanarak bir şeyler atmıştım. O da olmadı. Benim için sıkıntı olmadığı için artık size video çekerken lazım oldu. Şimdi arkadaşlar ben bu hesabı kapattırmak istiyorum. Bir başka bir kendi şu an kullandığım Facebook'tan, yani sizler bir başka hesaptan girip arkadaşınızın olabilir, kimin olursa olsun en az birden fazla olması çok önemli. Yani benim size tavsiyem en az 15 kişi. Yani bana rica ederseniz ben de dahil sizin o kapanmasını istediğiniz YouTube hesabınızı kapatabilirim. Şikayet edebilirim. Öncelikle arkadaşlar bu profile giriyorsunuz. Şu 3 nokta kısım var sağ köşede. Buradan engelleye destek bul veya şikayet et ya da arkadaşlığını gör diyor. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen engelle demiyoruz. Öncelik olarak destek bul veya şikayet et profiline giriyoruz. Buradan sahte hesap. Şu gördüğünüz sahte hesap. Bunu seçiyoruz. Daha sonra buradan ileri diyoruz arkadaşlar. Adım adım benimle birlikte yapabilirsiniz. Aklınızda kalmıyorsa. Arkadaşlar burada da hemen engellemiyoruz. Takibi bırakmak veya bırakmamak sıkıntı değil. Öncelik olarak bu profili şikayet edeceğiz arkadaşlar. Ne oldu burada? Gördüğünüz gibi şu alttaki o işarete dikkat etmeniz gerekiyor. Buranın aktifleşmesi için, şikayeti aktifleştirmek için. Bunun Facebook topluluk standartlarına aykırı olduğunu düşünüyorum. Evet, şikayet ettin arkadaşlar.
Şimdi gelecek. Bilgisayar biraz yavaş, kusura bakmayın arkadaşlar. Bunu bir arkadaş için çekiyorum, atıyorum. Şimdi arkadaşlar burada şikayet alındı. Bize gönderdiğin şikayeti destek gelen kutusuna görebilirsin. Değerlendirme bekleniyor. Küresel koronavirüs Covid-19 salgını nedeniyle değerlendirme ekibimize daha az kişi olduğunu lütfen dikkat et yazıyor. Burada da alınan kararlar diyor arkadaşlar. Buradan ileri diyoruz. Zarar verme olasılığı en fazla olan içeriklere öncelik vermek için çok çalışıyoruz. Tabi buradan ileri diyoruz arkadaşlar büyük ihtimalle. Daha sonra buradan arkadaşlar Serpil'i engelle diyorum. Engelliyorum. Size buradan ilk ben engellemeyip de şikayet etmemin sebebi engellendikten sonra belki görünmez diyerek yani arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz Serpil Kavsal'ı engelledik. Şimdi şuradan linkini görüyorsunuz. Şimdi tekrar sayfasına baktığımızda büyük ihtimalle bu içeriğe şu anda ulaşılmıyor. Bunun olmasının nedeni genellikle sahibi bu içeriği sadece küçük bir grup insanla paylaşması, kimlerin görebileceğini değiştirmesi veya içeriğin silinmesidir. İşte tam olarak da bizim istediğimiz bu içeriğin silinmesi olacak. Yani büyük ihtimalle 15 kişi bu profili şikayet ederse Facebook kapanacak arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıyetten videoma güzel güzel yorumlar ya eğer size yardımcı olduysam güzel yorumlar ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar teşekkürler arkadaşlar.